Kızlar hoş geldiniz. Önünüzdeki kağıtlarda size görevler verdim. Hangi görev çıkarsa ona yakın bir kimliğe bürüneceksiniz. Evet, Barbie'ninkini açalım bakalım. Barbie, aa, Barbie hasta gibi olman gerekiyor. Yapabilecek misin? Yaparım yaparım. Ama hasta gibi de görüneceksin, tamam mı? Bakalım lol bebek nasıl görünmeliymiş? Hemen ressam. Lol, ressam olman isteniyor senden. Bakalım Polly ne olacakmış? Polly, kedi olman gerekiyor. <laughs> Bakalım Barbie ne olacak? Barbie'nin pizzacı olması gerekiyor. İyi ya, benim işim kolay. Giderim bir pizzacıdan kostüm isterim, olur biter. Doğru vallahi, en kolay seninki. Bakalım Chrissy'ye ne çıkıyor? Kelebek mi? Aa, ben nasıl kelebek olacağım? Evet kızlar, süreniz başladı. Hepiniz hazırlanın ve gelin bakalım. Evet kızlar hazırlanmış gelmiş. Bakalım Barbie hasta olman gerekiyordu. Ne yapmışsın? Tansiyon <laughs> aleti takmışsın. Güzel. Oo, sakatlanmış gibi. Oh, <laughs> atelde takmışsın. Ve ne getirmişsin? Koltuk değneğini de takmışsın. Bir daha bakalım şöyle. Gerçekten çok hasta gibi duruyorsun Barbie. Güzel, beğendim. Lol bebek ressam olması gerekiyordu. Hakikaten de tam bir ressam gibi olmuşsun. Bayıldım hele şapkana. Polly sen kedi olman gerekiyordu. Vallahi tam bir kedi, kuyruğun bile gözüküyor. Ay çok tatlısınız. Görevleri müthiş yerine getirmişsiniz. Bu Barbie ne olacaktı? Pizzacı olacaktı. Bakalım. <laughs> Tam bir pizzacı hakikaten. Evet Barbie, çok güzel olmuşsun. Ve Chrissy, sen de kelebek olacaktın. Ve kelebek olmuşsun. Kızlar, hepinizi canı gönülden tebrik ediyorum. Kimi seçeceğim şimdi? Hepiniz verilenlere o kadar uygun giyinmişsiniz ki hakikaten tebrik ediyorum. Hepinizi birinci seçiyorum. İzleyicilerimiz kimi beğenir onu bilemiyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.